Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Bakan Kazanır altı ve Bakan Kazanır beşi hazırladık. Bunun için yanıt anahtarımızı videomuzun başında verelim ve ondan sonra da Bakan Kazanır beşi çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuz dört buçuk gram alüminyum sülfür bileşiği ile ilgili sıfır virgül üç moldür, sıfır virgül sıfır dokuz mol kükürt atomu içerir, sıfır virgül on beş tane atom içerir ifadelerinden hangisi doğrudur demişiz. Ne yapıyorduk mol sorularını çözerken? Önce bir mol yazıyoruz. Şuraya yapalım. bir mol yazalım. Bize verilen bileşiği yazalım. Alüminyum sülfür. Öncelikle gramla ilgili soru sorduğuna göre o zaman biz bir mole ait gram bilgisini yazmalıyız. bir mol alüminyum sülfürü hesapladığımız zaman iki tane alüminyum artı üç çarpı otuz iki dersek buradan yüz elli gram gelecektir. Yani bir mol alüminyum sülfür yüz elli gramdır. dört nokta beş gramı kaç moldür diye hesaplarsak buradan matematiksel işlem sonucu sıfır virgül sıfır üç mol gelecektir arkadaşlar. O zaman sıfır virgül üç moldür dediği şey yanlış. sıfır virgül sıfır üç mol alüminyum sülfür bulduğumuza göre sülfür yani kük-, kükürt atomlarının mol sayısını istiyor bizden. üç ile çarparsak sıfır virgül sıfır dokuz mol kükürt atomu içerecek. Bu durumda sıfır virgül sıfır dokuz mol kükürt atomu içerir ifadesi doğru. sıfır virgül on beş tane atom içerir diyor. Bakalım bir mol alüminyum sülfüre iki mol karb alüminyum, üç mol kükürt, toplamda beş mol, yani baktığınız zaman beş Na tane atom içerecek. sıfır virgül sıfır üç mol olduğunda kaç tane atom içerir dersek buradan sıfır virgül on beş Na tane demeliydi ama o sıfır virgül on beş tane atom içerir dediği için yanlıştır arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız ikidir. Devam ediyoruz ikinci soruyla. İkinci sorumuz üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi iki tane S O iki molekülü ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur sorusu. Şimdi biz tane ile ilgili bilgi verdiğine göre taneye çevireceğiz demektir. Yani bir mol yazdık. Bize verilen bileşiği yazdık. S O iki molekülünün tanesiyle ilgili bize bilgi verdiğine göre o zaman biz de bir mol S O ikide kaç tane molekül var onu yazıyoruz. Atom değil bakın arkadaşlar, dikkat edin, molekül, yani bir molün tamamı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Bu durumda biz üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi iki tanenin kaç mol olduğunu bulacağız. Buradan isterseniz bu kez matematiksel işlemi uzun uzun çözelim.
Bu tam iki katı. Burası bir bölü iki geldi. Yukarıya attığımız zaman çıkartacaktık. Buradan on üzeri eksi bir geldi. Yani sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi bir, yani sıfır virgül sıfır beş mol diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda sıfır virgül beş moldür dediğimiz ifade yanlıştır diyeceğiz. İkinciye baktık, sıfır virgül on beş mol atom içeriyor. Mol sorusu çözerken bir mol yazıp bileşiğin kendisini yazıyorduk. Atomla ilgili bize bir soru sormuş. Bu durumda bir molünde kaç mol atom var onu yazıyoruz. sıfır virgül üç, pardon üç mol atom var. O zaman sıfır virgül sıfır beş molünde kaç mol atom var dersek buradan sıfır virgül on beş mol atom olacak. Bu durumda ikinci önerme doğrudur. üç nokta iki gramdır diyor. Hemen hesaplayalım. bir mol S O ikiye baktığımız zaman hesapladık matematiksel olarak iki tane oksijen olduğu için otuz iki, buradan otuz iki geldi. altmış dört gram diyeceğiz. Bu durumda sıfır virgül sıfır beş molü kaç gram dersek buradan üç nokta iki gram gelecektir. Yani bu ifade de doğrudur. Cevabımız iki ve üç olacağı için D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. iki Na tane atom içeren S O üç gazı ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur demiş. Avogadro sayısını vermiş. Na dediğimiz şey aslında Avogadro sayısı burada. Şimdi mol sorusu çözerken yapmanızı istediğim tek şey bir mol yaz. Sana verilen bileşiği yaz. S O üç. Ne ile ilgili bilgi vermiş? Onun bir molüne ait bilgisini karşısına yazmalısın. iki Na tane atom içeren demiş. Bizim bir molümüzde kaç tane atom var? bir mol kükürtten, üç mol oksijenden dört mol kükür, şey dört mol atom, yani taneye geçersek dört Na tane atom olacak. Bu durumda iki Na tane atom içeren bileşik kaç moldür dersek buradan sıfır virgül beş mol gelecektir. sıfır virgül beş mol. Şimdi bize normal koşullar altında kaç litre olduğunu söylemiş. O zaman birinci önermeyi bir çözmeye çalışalım. bir molü normal koşullar altında yirmi iki virgül dört litre ise o zaman sıfır virgül beş molü on bir virgül iki litre olacaktır. Birinci önerme yanlıştır. İkinciye baktık. sıfır virgül beş Na tane moleküldür. Zaten biz bunun sıfır virgül beş mol S O üç olduğunu bulduk. O zaman taneye geçeceksek bir mol Avogadro sayısı kadar molekülse sıfır virgül beş mol S O üç içinde sıfır virgül beş Na tane molekül dememiz lazım. O yüzden ikinci ifademiz doğrudur. üçe baktık, kırk gramdır diyor. Hesaplayalım üçüncü önermeyi. bir mol S O üçe baktığınız zaman matematiksel olarak hesaplarsak kükürt otuz iki, Oksijen on altı, üç tane olduğu için kırk sekiz. Tamamı seksen gram gelecek. bir mol S O üç seksen gram. sıfır virgül beş mol olduğunu bulmuştuk. O zaman sıfır virgül beş molü kırk gram dersek buradan üçüncü önermenin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız iki ve üç, yani E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyor. Biz şimdi Avogadro sayısına dikkat ettiğiniz zaman Avogadro sayısını vermişiz. E, mol kavramı ne için vardı? Aslında bu tür büyük sayılarla uğraşmamak için. O yüzden direkt bunun üstünü çizip bir mol yazabiliriz arkadaşlar. Biz bir mol atom içeren maddeyi bulacağız. Bu durumda A şıkkına baktım, sıfır virgül beş mol neon demiş. sıfır virgül beş mol neon da zaten atomik monoatomik olduğu için sıfır virgül beş mol atom olacaktır. bir mol H iki diyor. bir mol H ikiye baktığımız zaman içerisinde iki mol atom olacaktır. Aradığımız cevap bu da değil. Bu kadar tane O iki diyor. Yapalım isterseniz önce. bir molün altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olduğunu biliyoruz. O zaman on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane kaç mol diyelim önce. Buradan iki mol gelecektir. iki mol O iki olduğunu bulduk ama bize atom sayısına geç diyordu. Atom sayısına baktığımız zaman dört mol oksijen atomu olacak. Cevabımız bu da olmayacak. D şıkkına baktık. Bakın dikkat ederseniz bir mol S O üç, S O ikide toplamda üç mol atom var. Bize sıfır virgül iki molünde kaç mol atom var derse buradan sıfır virgül altı mol gelecek. O zaman cevabımız bu da değil arkadaşlar. Buna baktık. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtü. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üçe baktığımız zaman kaç moldür dersek buradan sıfır virgül beş mol gelecek arkadaşlar. Yani çalıştığımız madde sıfır virgül beş mol N iki. Atom sayısına geç diyor. Direkt iki ile çarptım. bir mol atomum var. Biz de bir mol atom içeriğini arıyorduk. O zaman cevabımız E şıkkı olacak demektir arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. dört gram hidrojen atomu içeren C dört H sekiz gazı ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Bir kere mol sorusu çok karışık gelebilir sana ama yapman gereken tek şey önce bir mol yazmak, sana verilen bileşiği yazmak C dört H sekiz ve kiminle ilgili bilgi veriyor ona, onun farkına varmak. dört gram hidrojen atomu içeren diyor. Biz şimdi bir molünde kaç gram hidrojen atomu içerdiğini görüyoruz. sekiz gram. Bakın hidrojen sekiz mol var. Hidrojenin bir olduğunu biliyoruz. sekiz gram hidrojen var. Bize dört gram hidrojen içeren bileşikle ilgili bilgi soruyor. O zaman bizim yapacağımız öncelikle o bileşiğin mol sayısını bulmak. Bileşiğin mol sayısına baktığımız zaman sıfır virgül beş mol olduğunu bulduk. Yani sıfır virgül beş mol C dört H sekiz var elimizde. Bunu kaç tane olduğunu sormuş. sıfır virgül beş mol C dört H sekiz molekülünün tamamı kaç tane ise bu durumda Na ile çarpılmış halini soruyor. Yani bir molü bir mol C dört H sekiz Na tane ise o zaman sıfır virgül beş molü sıfır virgül beş Na tane moleküldür. O yüzden birinci önermemiz doğru. İkinciye baktığımız zaman altı tane atom içerir demiş. Bakalım altı tane atom içeriyor mu gerçekten? Dikkat ederseniz bir mol C dört H sekiz atom içeren demiş. Tane. Bakıyorum şimdi. Normalde on iki mol atom içeriyor. Yani on iki Na tane atom içeriyor. Bu durumda sıfır virgül beş molü kaç tane atom içerir dersek buradan altı Na tane demeliydi ama o altı tane demiş. Olmaz. yirmi dört gram karbon atomu içerir diyor. İkinci önermeyi buraya yaptık arkadaşlar. Bu yanlıştı. Birinci önerme yani A şıkkını şuraya yaptık. sıfır virgül beş Na tane. Bunu tekrar yazayım, buradan takip edersiniz. Üçüncüye de baktığımız zaman yirmi dört gram karbon içerdiğini soruyor. Biz bir mol C dört H sekizde çalışıyorduk. Dikkat ederseniz bizim bir molümüzde kırk sekiz gram yani dört çarpı on iki gram baktığınız zaman karbon var. Bizim bileşiğimiz sıfır virgül beş moldü. O zaman kaç gram karbon var dersek buradan yirmi dört gram gelecektir. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız o yüzden beşinci sorunun cevabı C şıkkı olacaktır. bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımız zaman sekiz nokta sekiz gram karbondioksitin içerdiği atom sayısı kadar molekül içeren H iki O ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demişiz. Öncelikle biz karbondioksitle çalışıyoruz. bir mol karbondioksitimiz var ve karbondioksitin bize gram bilgisini vermiş. O zaman biz bir moline ait gram bilgisini yazıyoruz buraya. Karbondioksitin M A'sını hemen buradan hesaplayalım. on iki artı otuz ikiden kırk dört gram gelecektir. kırk dört gramı yazdık. sekiz nokta sekiz gramı kaç moldür dersek buradan sıfır virgül iki mol gelecek arkadaşlar. Ve bunun artık sekiz nokta sekiz gram karbondioksit yerine sıfır virgül iki mol karbondioksit yazabiliriz. İçerdiği atom sayısı diyor. İçerdiği atom sayısına bakalım karbondioksitin. Dikkat ederseniz bir mol karbondioksit üç mol atom içeriyor. O zaman sıfır virgül iki mol karbondioksit kaç mol atom içeriyor dersek buradan sıfır virgül altı mol atom içerecek. Bunun içerdiği atom sayısı kadar H iki O molekül içeriyormuş. Yani sıfır virgül altı mol H iki O molekülüymüş. Bu durumda bunun içerdiği atom sayısını bulup bunun molekül sayısının aynı olduğunu söylediği için atom sayısı dememiş, dikkat edin. Başlangıçta demek ki sıfır virgül altı mol H iki O aldığımızı söyleyebiliriz. sıfır virgül iki moldür diyor. O zaman birinci önermeye baktığınız zaman birinci önermemiz yanlıştır arkadaşlar. Normal koşullarda diyor. Normal koşullar demek sıfır derecede demektir. sıfır derecede H iki O'ya baktığımız zaman H iki O sıvı haldedir. Bu durumda ya da katı halde diyebiliriz denge durumunda. Bu durumda gaz değil. O yüzden bir hesaplama yapamayız. Aslına bakarsanız evet bir mol gaz normal koşullar altında yirmi iki virgül dört litreyken sıfır virgül altı mol gaz on üç virgül kırk dört litredir. Matematiksel değer doğru oluyor ama mantık olarak H iki O o sıcaklıkta katı ya da sıvı halde olduğu için, yani gaz olmadığı için matematiksel değeri doğru olsa da mantık hatası olduğu için doğru değildir arkadaşlar. En son on virgül sekiz gram olduğunu söylemiş. Bakalım hesaplayalım. bir mol H iki O'ya baktığımız zaman on sekiz gram diyeceğiz. Bu durumda bize sıfır virgül altı molünün kaç gram olduğunu sormuş. O zaman buradan da on virgül sekiz gram gelecektir ve doğru olacaktır arkadaşlar. Üçüncü önerme. O yüzden cevabımız Bolu'dur. Yalnız üçtür. Yedinci sorumuza geldik. bir nokta altı gram C H dört gazı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demişiz. Şimdi yine biz bir mol yazıp hangi bileşikle çalışıyorsak onu yazıyoruz. C H dört gazıyla bize gramla ilgili bilgi vermiş. O zaman biz bir molüne ait gram bilgisini karşısına yazıyoruz. Kar-, C H dördü hesaplarsak karbonu ve hidrojeni vermişiz on altı. bir mol C H dört on altı gramdır. O zaman bir nokta altı gramı kaç moldür diye böyle bir oran orantı kurduk. Buradan sıfır virgül bir mol gelecek. sıfır virgül bir mol C H dörtte çalışırken kaç tane moleküldür diyor. Yani tamamının molekül sayısını sorduğuna göre, yani tane sayısını sorduğuna göre o zaman sıfır virgül bir çarpı N A tane diyebilirim. Yani sıfır virgül bir mol C H dördü Avogadro sayısıyla çarparak o kadar tane C H dört molekülüne çevirmiş olduk. O yüzden birincisi doğrudur arkadaşlar. İkiye baktık, sıfır virgül dört gram hidrojen içerir diyor. Baktım bir mol yazdım, C H dört yazdım. Normalde aslında dört gram hidrojen içeriyor çünkü dört mol hidrojen var. O zaman sıfır virgül bir molünde kaç gram hidrojen içerir dersek buradan sıfır virgül dört gram gelecektir. O yüzden bu da doğrudur. sıfır virgül beş N A tane atom içerir diyor. Üçüncü önermeye baktığımız zaman bir mol C H dört toplamda beş mol atom içeriyor ama beş N A tane atom içeriyor. sıfır virgül bir molünde kaç tane atom içerir dersek buradan sıfır virgül beş N A tane diyebiliriz. Oda koşullarındaki hacmini sormuş. Oda koşullarındaki hacmine baktığımız zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? Dördüncü olarak yani D şıkkını çözersek bir mol gaz oda koşulları altında yirmi dört buçuk litredir.
Ama sıfır virgül bir molünün kaç litre olduğunu sorarsak iki virgül kırk beş litredir. Bu durumda iki virgül yirmi dört litre değildir. E şıkkını da çözelim isterseniz. Yanlış yanıtımız Denizli diye işaretleyelim ama sıfır virgül bir mol karbon içerir diyor. En sonuncusunda bir mol C H dört. Normalde bakın bir mol karbon atomu içeriyor. sıfır virgül bir mol bileşikte tabii ki sıfır virgül bir mol karbon içerecek. Bu da doğru olacaktır arkadaşlar. Ve son sorumuza geldik. sıfır virgül beş molü kırk altı gram olan X iki O dört bileşiğinde X'in atom kütlesini soruyor. Yani X'in bir molünün kütlesi nedir diyor bize. Bir kere siz formül bulmaya çalışırken ya da atom kütlesi bulmaya çalışırken mutlaka her şeyi bir mole çevirmeye çalışın. Eğer bileşiğin kütlesini veriyorsa bir molünün kütlesini bulun. Eğer, e, belli bir, e, mol sayısındaki toplam atom sayısını veriyorsa siz yine bir mol bileşikteki toplam atom sayısını bulmaya çalışın. Yani her şeyi bir mole çevirmeye çalışacaksınız. Bu durumda biz sıfır virgül beş mol bileşiğin kırk altı gram olduğunu biliyorsak bu durumda bir molünün kaç gram olduğunu bulabiliriz. Buradan doksan iki gram gelecek. Yani X iki O dört bileşiğinin tamamı doksan ikiymiş. X'ten iki tane var bileşikte, o yüzden iki x diyorum. Oksijeni on altı vermişiz, kütlesini dört çarpı on altı eşittir doksan iki diyorum. Bu durumda iki x eşittir doksan iki eksi altmış dört, iki x eşittir yirmi sekiz. O zaman x'in değeri buradan on dört gelecektir. Yani x'in bağıl atom kütlesi, yani bir molün kütlesi on dört gram diyebiliriz arkadaşlar. Böylece bakan kazanır beş testimizi tamamlamış olduk. Görüşmek üzere.